Evet arkadaşlar, bugün size e, oğul zamanı olduğu için tuzak kurmayı anlatacağım. E, bugün bir Mayıs. Görüyorsunuz havada hafiften bulutlu. Çizilti var. E, şurada tuzağımız hazır. Şurada geçen sene aldığımız oğulların yerine koyduğumuz tuzaklar var. Burada bir tane çatıya koyduk. Ee, şu şekilde yapıyorsunuz. Geçen seneden kalma bir tane mümkünse çıta koymaya çalışın, eski petek. Arı buraya zaten alışkın olduğu için e, burayı tercih edecektir kovanı. Bir tane boş, bir tane eski petek, bir tane yeni petek, bir tane de strafor sıkıştırma. Yani burada e, arı gelecekmiş gibi, arı varmış gibi hareket ederseniz daha çok gelme ihtimali var. Oğul zamanı. Havalar çok sıcak gitmiyor bizim buralarda ama e, gelme ihtimali var hala. Bu şekilde hazırlanıyor. E, ikinci olarak ne yapıyorsunuz? iki üç günde bir bunların yüzünü şerbetliyorsunuz fıs fısla. Şerbetlediğiniz zaman daha çok geliyorlar. Zaten alışkın oldukları bir ortam olduğu için daha çok gelme ihtimali artıyor. Bu şey, bu dediğim yöntemle yüzde seksene kadar yakalayabiliyorsunuz. Şimdiden hayırlı olsun.